Şimdi tasavvufta o tevhidin bir de insana tecellisi var. İnsan çok parçalı ve bu parçalar arasında da şey var. Çatışmalar var, tutarsızlıklar var, karmaşalar var, gelgitler var. Bu insanın sinir sistemini alt üst ediyor. Dolayısıyla o tevhid inancı insanın bir de kalbine yerleşmesi. Zaten tasavvufun amacı bu.
Erkam TV'mizin pek kıymetli izleyicileri, Erkam Radyomuzun pek kıymetli dinleyicileri, yeni bir tasavvuf ve insan psikolojisi programıyla karşınızdayız. Ben Deniz Süleyman Derin ve pek kıymetli hocamız Ali Rıza Bayzat. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk üstadım.
Hocam devam ediyor Yusuf Aleyhisselam. Uzunca bir zaman devam edeceğe benziyor.
Eyvallah.
Çünkü rüyalar var, kölelikten sultanlığa, sultanlıktan tekrar kuyunun dibine, her türlü Yusuf Aleyhisselam'ın hayatında travmatik hayat hikayesi var.
Evet, yani düşmez kalkmaz bir Allah var derler. Yani babasının en sevgili çocuğu iken çölde bir kuyuya düşüyor. Oradan politik olarak zirvelere tırmanıyor. Oradan zindanlara düşüyor. Oradan tekrar yükseliyor.
Evet.
Yani hayatın sillesi karşısında insan herhalde bunları aslında tekamül aracı olarak kullanması gerektiğinin bir göstergesi yani.
Evet. Şöyle bir şey var yani bundan da bir tanesi bizim başımıza gelse herhalde bir daha toparlayamayız gibi geliyor insana.
Evet.
Bu hikayelerin tabii insana müthiş bir dayanıklılık hali veriyor. Buna psikoloji resilience diyorlar.
Psikolojik dayanıklılık.
Evet, psikolojik dayanıklılık hali veriyor. Çünkü hikaye dinlediğiniz zaman yani Hazreti Yusuf diyorsun, bunu yaptıysa ben de yapabilirim. Kuyuya düşmüş, ümidini kaybetmemiş. Zindana düşmüş ki bu hafta zindandan bahsedeceğiz şimdi. Bak orada ne yapmış?
Evet.
Zindanda hemen başlamış iş yapmaya.
Ne yapıyor hocam?
Oradaki mahkumlar, oradaki efendim işte suç işlemiş insanlar, onlara tebliğ yapıyor. Onlara hakkı ve hakikati öğretiyor. Antiparantez şunu da söyleyeyim. Batı'da biliyorsunuz bu hapishane papazlığı, hapishane imamlığı çok meşhurdu. Ben de 95 senesinde orada oldum da iki kere hapse girip çıktım hocam.
İngiltere'de.
Ama
Duyan da cinayet işlediğini zannedecek hocam.
hayır, hayır. Hayır, suç işlemedim. İki kere hapse girdim çıktım. Hoca olarak, vaiz olarak girdim. Onlara çok yerleşik bir kültür bu.
Orada siz Müslümanlara mı vaaz verdiniz yoksa?
Tabii Müslümanlara terapi yapmak için, efendim işte moral vermek için doktora yaparken şimdi şunu gördüm.
He. Siz aynı zamanda doktora yapıyordunuz.
Bu hapishane efendim ne diyeyim, mentorluğu mu diyelim, yani terapisti mi diyelim, din adamlığı mı diyelim, çok çok önemli bir şey. Çünkü mahkumlar yüzde bilmem 60 küsürlerde büyük bir oranda hemencecik çıkar çıkmaz bir süre sonra geri geliyorlar. Tahminim Türkiye %40 diye hatırlıyorum. Böyle bir oran var. Çıkıyor vatandaş, biraz 5-6 ay sonra uyuşturucu satmışsa tekrar satarak giriyor.
Çıkar çıkmaz bir vukuat.
İşte gaspsa gasptan geri giriyor falan. Böyle bir talihsiz durum var hapishanelerin. Buralarda din adamları, psikologlar, psikiyatristlerin bence çok önemli bir katkısı var. Bence ilk örneğimiz Hazreti Yusuf Aleyhisselam. Bak şimdi ne diyor orada? Oradan bir başlayalım.
Evet.
Diyor ki oradaki hapishane arkadaşlarına. Atalarım İbrahim, İshak ve Yakup'un dinine uydum. Allah'a herhangi bir şeyi ortak koşmamız bize yaraşmaz.
Bu tevhid inancı Allah'ın hem bize hem de insanlara olan ihsanıdır. Ama ne yazık ki insanların çoğu bu nimete şükretmezler. Ey zindan arkadaşlarım, darmadağınık bir sürü düzme tanrılar mı daha hayırlıdır? Yoksa hepsine ve her şeye galip, gücüne karşı durulamaz olan bir tek Allah mı? Allah'ı bırakıp da o taptıklarınız sizin ve atalarınızın uydurduğu bir takım isimlerden başka bir şey değildir. Bunlara tapmanız için Allah hiçbir delil indirmemiştir. Hüküm ancak Allah'a aittir. Şimdi hocam ben buradan ilginç bir psikolojik tefsir çıkarsam ne dersin?
Dikkatli dinliyorum hocam.
Dikkat dinle hocam şöyle. Demek ki bir psikolog da icabında hastasına arkadaş gittiğin yol yanlış. Batıl tanrılara tapıyorsun. Şamansın bilmem Budist olmuşsun. Budist tanrılara tapıyorsun. Etme eyleme kardeşim. Gerçek saadet ve mutluluk tevhidi kabul ederek İslam'dadır desek, bugün diyor ki işte psikologlar bu mesleki ahlaka aykırıdır. Ya tamam yani hemen girer girmez tebliğ yapmayalım ama ben bir hocayım hocam. Aramızdaki fark belki budur.
Evet.
Ben bir şekilde lafı getirip götürüp diyorum arkadaş sen bu yaptığın iş güzel bir iş değil. Yani bu işten vazgeçmezsen sen asla mutlu olamazsın. Mesela hocam bir şey söyleyeceğim çok ağır gelecek, bankacılık. O kadar çok insanı kredi kullandırmaya böyle şey yapıyorlar ki kışkırtıyorlar.
Kışkırtıyor.
Hatta ben bir keresinde bir kredi kartından kurtulmak istedim. Adam onun da eğitimini almış. En son dedim ki ya adam diyor ki niye bırakıyorsun? Hani ne desem diyecek onun biz tamam.
Çözeriz.
Aidat almayalım, eski borçları ödeyelim.
Evet.
Hepsini dedim kardeşim ben dini amaçlı olarak bundan vazgeçtim. Deyince ne dese beğenirsin. Hocam İslam'da faize aykırı bir şey yok demesin mi?
Vay be.
Dedim arkadaş ben ilahiyatçıyım, Allah'tan kork ya, bana bari bunu söyleme.
<laughs>
Şimdi hocam bu tevhid inancı Allah'a tam inanmadan insanın huzuru yakalanması, teslimiyet çok zor ya. Psikolojik rahatlık yani belli oranda olur ama gerçek mutluluk tam bir tevhid ile olur diye düşünüyorum.
Evet, yani tevhid şu bakımdan da hocam. Tevhidi biz sadece Allah'ın birliği bağlamında düşünüyoruz. Şimdi tasavvufta o tevhidin bir de insana tecellisi var. İnsan çok parçalı ve bu parçalar arasında da şey var. Çatışmalar var, tutarsızlıklar var, karmaşalar var, gelgitler var. Bu insanın sinir sistemini alt üst ediyor. Dolayısıyla o tevhid inancı insanın bir de kalbine yerleşmesi. Zaten tasavvufun amacı bu. Yani Allah'ın birliğini tırnak içinde kabul etmek nispeten kolay bir şey. Zor olan kalbinde o birliği, o tevhidi egemen kılabilmek yani.
Hocam bir de ben şunu söylüyorum. Şimdi diyor ki ayette estağfurullah erbabül müteferrikune hayrun emillahil vahidil gahhar. Farklı farklı tanrılar mı iyi? Şimdi hocam Freud bir tanrı olmuş bir kesim insanlar için.
Evet.
Adler bilmem işte Skinner bir kesim için tanrı olmuş. Her dediği tartışmasız vahiy gibi kabul görüyor.
Evet.
Ama o Müslüman hanımefendi psikolog kardeşimiz dini söylediğimiz zaman İslam'da ya Allah'ın da böyle bir ahkam var deyince ya Allah'ı işe karıştırmayalım. Bu psikoloji bir ilimdir. İşte hocam siz mesela avukat olsanız bir katil adam 10 kişiyi öldürmüş. Ya bu adam suçsuz diye savunabilir misiniz? Yani bir Müslüman olarak. Yani şunu demek lazım belki. Kardeşim diyete razı ederim de diyeti öde bari.
Evet.
Hani İslam'da biliyorsunuz kısas var, bir de diyet var.
Evet.
Ama gidip de yani siz derseniz arkadaş bu adam %100 masum suçsuzdur, iftiraya uğramıştır derseniz bir avukat olarak siz de suçlusunuz. Sırf para için yani her suçu savunamazsınız.
Evet. Yani burada psikolojinin yaptığı gerekli bir şey ama yeterli mi? Değil.
Değil.
Yani onun için aslında psikoterapide diyelim ki hocam şey de var. Sanatla psikoterapi var.
Evet.
Müzikle psikoterapi de var. Yani standart bilimsel çerçevedeki psikoterapinin yetmediği yerlerin onlar da ayırdığında yani. Şey hocam şimdi çok tanrıcılıktan bahsettik. Şimdi çoğu insan diyor ki ya işte bu çok tanrıcılık şey oldu. Gözlüklerimi de takayım hocam şöyle yakın.
Eyvallah.
Şimdi çok tanrıcılık artık yok ki diyor. Şimdi Roger Garaudy biliyorsunuz bir Fransız düşünür, Marksist. İslam'a girdikten sonra Recep Carudi adını almıştı. 21. yüzyılın biyografisi kitabı var. Şöyle diyor, Batılı dünyamız yalnızca ateist değildir, çok tanrıcıdır da. Yani her birey ve her grup parayı, gücü, tekniği, cinselliği, ulusu, ideolojiyi, büyümeyi kendi içinde bir amaç ve mutlak değermiş gibi görerek kendi arzusundan bir tanrı ediniyor.
Evet.
Yani eskisi gibi şeyler yok hocam. Çok tanrılık işte bir eski Yunan tarzı bir sürü tanrı var yani. Bir de diyelim ki putlardan oluşturulmuş tanrılar var vesaire. Ama şimdi daha değişik tanrı modelleri var.
Nefsimiz Tanrı oluyor.
Evet.
Mesleğimiz, para sevgisi, değil mi?
Heva hevesimiz. Evet. Yani sonuçta onların hepsi gerekli olan şeyler ama onlar bir araç. Onları amaç edindiğimiz andan itibaren Kur'an'da geçmiyor mu hocam? Heva ve hevesini tanrı edineni görmedin mi diye yani.
Ya aynen, aynen geçiyor. Estağfirullah. Eferayte men ittehaze ilahehu heva. Ki hocam bu asırda gerçekten heva ve arzularımızın, şehvetlerimizin, sınırsız tüketim arzularımızın tanrılaştığı bir dönem. Şimdi Yusuf Aleyhisselam hapiste tabii oturması, kalkması, ibadet hayatı, yaptığı davet ve tebliğiyle çok saygın bir pozisyon kazanmış. Artık insanlar gelip ona rüyasını anlatıyor. Gelip ona özel problemler anlatıyor. Sanki dediğim gibi hapishane
Manevi danışman şimdiki.
manevi danışman olmuş bir bakıma. Demek ki biz de bir Müslüman olarak Allah muhafaza buyursun. Yani her türlü bu dünyanın şartları oluşuyor.
Haklı haksız hapse düşebiliriz.
Bir de hapise düşmesin, mesela depresyona düşmek de hocam bir hapse düşmek gibi bir şeydir.
Hastaneye düşebiliriz.
Benim bir tanıdığım var hocam, 10 yıl neredeyse hayatta bağları kopmuştu. Kendi iç dünyasında yaşıyordu. Ailesiyle birlikte olduğu halde, etrafında çok güzel bir köyü, bağ bahçesi olduğu halde 10 yıl şeyde yaşamış.
Kendisini hapsetmiş yani.
Evet, kendi dünyasına hapsetmiş yani. Ve 10 yıl sonra kendine gelmiş adam. Yani hapisinde türleri var. Ya da diyelim ki insan hocam belirli heva ve heveslerinin bağımlısı haline geliyor. Onlar onu tutsak ediyor. Şuradan anlıyoruz tutsak ettiğini. İstemediği halde onu yapıyor yani. Kendine mukayyet olamıyor. O bağımlılıklar da bizi ne yapıyor hocam? Bizi esir alıyor.
Bir delikanlı o kadar yemiş ki artık kapıdan çıkamıyor. Ayakta yürüyemiyor. Annesi biberonla besliyor yattığı yerden. Herhalde televizyon seyrediyor akşama kadar. Affedersin, altına da belki lazımlık falan sürüyorlar. Diyor ki imprisoned in his own body. Kendi vücut içinde hapsolmuş insan. O vücut sizi artık hapsediyor. Sizi normalde taşıması gereken, sağa sola götürmesi gereken ayaklar çalışamaz hale gelmiş. Çok bana bu manalı geldi bu durum. Yani insan dedim kendi yaptığı kötülüğü dışarıdan hiç kimse yapamıyor. Yani bir adamı zorla yemek yedirsen o kadar kilo almaz.
Evet.
Hapishanede zorla, hani bu sumo güreşçileri var ya, onlar kendi isteyerek yiyor değil mi?
Sumo güreşçileri var. Evet.
Yani zorla ağzına kimse tıkmıyor.
Evet. Zorla yedirmiyorlar. Evet.
Şimdi şunu diyeceğim. Bu rüya yorumu gelecek şimdi bir tane de iki arkadaşı rüyasını söylüyor. Onlara yorum yapıyor ama ya hocam bugün rüya yorumu artık kalmadı gibi bir şey oldu ya. Ne dersiniz?
Şimdi bir açıdan şey hocam, rüya yorum insanlara çok fantastik geliyor. Ama daha önemlisi insanlar hocam rüya görmediğini söylüyor. Halbuki çok ilginç, uykuyla ilgili hocam çok fazla araştırma var ve uyku esnasında elektrotlar takılıyor. Göz hareketleri, beynin şeyleri yaymış olduğu elektrik dalgalara, alfa, beta, teta vesaire bunların takibi yapılıyor. Hangi anda rüya gördüğün, hızlı göz hareketleri, REM onun zaten İngilizce kısaltması, bunlar belli. Şimdi 8 saatlik bir uyku boyunca hocam mesela 80-90 dakika rüya görüyoruz. Ama kimse inanmıyor bu kadar rüya gördüğüne. Niye? Çünkü hocam rüyayı önemsemiyor. Yani aslında kendi iç dünyasıyla olan bağlarını koparmış. Freud'un çok haklı bir sözü var, şey der, rüya bilinçaltına giden kral yoldur diye. Sadece bilinçaltına değil aslında bilinç üstüne giden de kral yoldur.
Doğru.
Çünkü kalbimizin bir tarafı nefse baksa da öbür tarafı ruha bakıyor ve rüyalar bizi ikisine de götürebilir. Ama biz her türlü kendi iç dünyamıza yabancılaştığımız için rüyalarımızı yeterince göremiyoruz. Bir de hocam biz uyumayı unuttuk. Nasıl unuttuk uyumayı? Nörobilimcilerin araştırmaları daha çok hocam. Mesela uyku prensip olarak 7-8 saat uyku gerekli. Ama bu sirkadiyen ritim, Nobel ödülü aldı. Sirkadiyen ritim şu hocam.
Hı.
Dünyanın gece gündüzü var. İnsanın da uyku ve uyanıklığı bu ritme uygun olması gerekiyor. Diyelim ki vardiyalı çalışanlar var ya hocam.
Evet.
Onlar mesela tam dinlenemiyorlar. 8 saat uyuyor belki ama uyuması gereken saat gece.
Hmm.
Yanlışlarımızdan bir tanesi ne hocam? Şimdi bizim geleneğimizde hocam yatsı namazı diyoruz. Niye yatsı namazı diyoruz yani?
Yat. Yattan geliyor.
Yatma mesajı var yani. Yatma mesajı var ve gerçekten de gerçek sirkadiyen ritme uygun olduğu zaman o zamanın seçilmesi gerekiyor. Uykunun ilk 4 saati hocam delta evresi ağırlıkta, bedensel dinlenme ağırlıkta. İkinci 4 saati rüya açısından daha çok ağırlıkta.
Hmm.
Şimdi diyelim ki normalde, yani yaklaşık olarak söylüyorum, 10'da uyuduğunda hocam 2'ye kadar delta evresi çalışıyor. Ama biz 10'da değil de genellikle kaçta uyuyoruz? 12'de 1'de, ama o ritim şeyde bitiyor, 2'de bitiyor diyelim.
Hmm.
10'da yatmışsın, 2'de bitiyor, 4 saat. 4'ün sen sadece 1-2 saatini kullandın. Dolayısıyla sabah kalktığında hocam bedensel olarak dinlenmemiş olarak kalkıyorsun.
Hmm.
Artı uyurken yani rüyanı önemsemediğin için gördüğün rüyaları hatırlamıyorsun. Mesela Batı'da hocam ciddi ciddi şey var, rüya çalışmaları var.
Hmm.
Laboratuvar koşullarında yatırıyorlar. Onlara çeşitli farklı uygulamalar yapıyorlar. Şey grupları da var, kontrol grupları var. Onlarla karşılaştırma yaparak gördükleri rüyaların analizlerini de yapıyorlar. Kategoriye ayırıyorlar.
O zaman bu rüya yorumculuğu Batı'da biraz daha bilimsel bir şey değil mi?
Hocam şu anda yeniden bir yükseliş trendinde, özellikle nörobilimsel görüntü MR hocam, fonksiyonel MR, çok gelişmiş MR teknikleri var.
Hmm.
Onlar sayesinde çok daha ayrıntılara giriyorlar. Mesela hangi rüyada, ne tür rüyada ne tür şeyler oluyor. Diyelim ki elektrik dalgalanmalarına bakıyorlar. Beynin alfa, beta, teta ve uyandırıyorlar diyelim. Hangi rüya, nasıl bir rüya görüyor. Dolayısıyla görülen rüya ile o dalgalar arasında bir şey kuruyor, ilişki kuruyor. Daha ilginç şu hocam, TÜBİTAK Bilim ve Teknik Dergisi'nde vardı. Mesela iki grup öğrenci hocam şey yapılıyor, önlerine problem veriyor, üzerinde çalışmaları isteniyor. Sonra bir grubun şekerleme yapmasına izin veriliyor, öbür grup şekerleme yapmıyor.
Hmm.
Şekerleme yapan grubun hocam problem çözme becerisi çok daha yüksek çıkıyor.
Çok ilginç.
Mesela bunların da tabii daha böyle derin tarafları var.
Hmm.
Sonuçta nörobilim de hocam bize şunu söylüyor. Bizim iç dünyamız acayip derinlikte ve bilinç dediğimiz şey aslında bizim sahip olduğumuz bilişsel potansiyelimizin sadece buzdağının görünen kısmı. Çoğunluğu onun altında gizli.
Zaten hocam bu rüyalar da Allah alem şu anda yani laboratuvarda yapılan deneyler, araştırmalar rüyanın belli kısımlarını tahminim keşfedebilir.
Tabii çok yüzeysel kısmı.
Yoksa çok derinsel, ruhani rüyaları belki o da keşfedemez.
Şöyle orada Deneyin beyanına dayalı olarak konuşuyor. Denek diyor ki mesela ben transpersonel bir rüya gördüm. Bakıyor elektrik dalgası ne? Alfa, beta, teta mesela. Onların bir kısmı şey sonuçta öznel deneyimlere bağlı. Ama diyelim ki varsayalım ki bir dalga ile şey arasında ilişki kuruldu. Pozitif ya da transpersonel bir rüya ile ilişki kuruldu. Öbürünü uyandırıyor. Aa, bakıyor ki o da benzer rüya görmüş.
Aynen dalga boyutunda onu görmüş.
Dolayısıyla dalga boyutları ile rüyaların kabaca kategorisi. Ya mesela herkes bilir hocam. Şimdi uyurken eğer böyle böyle dişlerini çok sıkıyorsan, sabah kalktığın zaman dişlerin, çene kasların yorulmuşsa falan, bunlar belli. Yani gece ne yapmışsın rüyanda, mücadele etmişsin yani.
Kötü bir kabus görmüşsün.
Kötü rüyalar görmüşsündür yani.
Kabus.
Sabahleyin kalktığında böyle eğer böyle bir şey hali, huzur hali, bir neşe hali varsa bu daha çok iyi rüyalar.
Evet.
Ama tabii en başta uyumasını bilmek gerekiyor. Hocam sıcaklık bile önemli. 18-22 derece arası bir şey olması lazım.
Ortamın.
Ama biz genellikle yüksek ısıda uyuyoruz hocam. Diyelim ki 24-26 derecede kaloriferleri yakıyoruz. Verimli uykuyu mesela bu azaltıyor yani. Uyku yani Kur'an'da geceyi sizin için örtü yaptık diyor ya. Yani o örtü, o uyku hakikaten şey yani acayip bir şey. Geceyle uyku arasındaki o ilişki yani. O ritme uyum sağlamak gerekiyor.
Hocam şu anda da maalesef psikolojik açıdan bakarsak meseleye uyku düzenimiz çok berbat. Çok geç yatıyoruz, geç kalkıyoruz. Yani uyuyacağımız vakitte ayaktayız. Ayakta olmamız gereken seher vakitleri, sabah vakitleri, günün en taze vakitlerinde ise uykudayız.
Evet.
Yani böyle zaman allak bullak oldu, bu bir. İkincisi de bu aşırı görüntüler beynimizi zehirlediği için, beyin sisi siz diyorsunuz hocam, oluştuğu için artık rüyalarımızda da bir rüya ruhani, manevi mi yoksa bizim fiziğimizden, bedenimizden, biyolojimizden mi geliyor?
Evet.
Yani gündüz bir film seyrettik.
Evet.
Korku filmiydi. Rüyamızda da korktuk mesela. Veya işte oruçluyuz. Ramazan mübarek gün yattık, rüyamızda dondurma yaladık. Şimdi bunlar fizyolojimizin ihtiyacı olan rüyalar.
Evet. Sonuçta bu tür rüyalarda var.
Tabii var.
Yani bunlar da var ama rüyaların bir kısmı da tabii insana öte aleme doğru açılan, insanın derinliklerine doğru açılan bir kapı var.
Şimdi hocam tam yeri geldi işte Yusuf Aleyhisselam iki arkadaşı geliyor. Birisi kralın aşçıbaşı. Diğeri de şarap veren sakisi. Bunlar ikisi de kralı zehirlemek istiyorlar. Sonra saki vazgeçiyor.
Evet.
Aşçı suçüstü yakalandığı için hapse atıyor ikisini de. Rüya görmüşler. Şimdi Yusuf Aleyhisselam'ın rüya yorumu. Ey hapis arkadaşlarım, biriniz efendisine yine şarap sunacak, öbürü ise asılacak, kuşlar da başını gagalayacak. İşte tabirini istediğiniz iş böylece kesinleşmiştir. Ya bir rüya görüyorsunuz. Yusuf Peygamber
Yani hapistekiler çıkacak, kralın yanına.
yok, birisi çıkacak.
Ha, biri çıkacak.
İçki veren zehri geri çekmiş. Demiş ki sultanım ben vazgeçtim o işten. Daha doğrusu şöyle yemek gelmiş, şarap da gelmiş. Sonra demiş ki şarap getiren, demiş yemekte zehir var sultanım sakın yeme.
Aşçıya sormuş, yok demiş. Ye demiş. Aşçı da yememiş. Bir hayvana vermiş, hayvan ölmüş.
Hmm.
Şarabı demiş sen iç demiş. Şarap getirene içmiş, bir şey olmamış. Hapsetmiş öncekisini. Sonra birini affediyor şarap getirene.
Hmm.
Ama diğer aşçı başını astırıyor.
Hmm.
Şimdi bunlar rüyasını görmüşler. Biri diyor ki rüyamda diyor ben diyor sultana içki dağıtıyordum. Diğeri de ben diyor ekmek verdim ama sonra benim kuşlar kafamdaki ekmekten yediler diyor. Ha, özür dilerim. Ekmek sepetini kafasına koymuş.
Hmm.
Şimdi alt tarafı rüya ama çok derin ruhani rüya olduğu için Yusuf Aleyhisselam bu rüyaları diyor kesin olarak böyle olacak diyor ve sonra bunlar dediği gibi çıkıyor. Birisi idam oluyor. Başını kuşlar kakalıyor. Diğeri ise sultan affediyor. Kral. Gel diyor tekrar madem sen suikasttan beni uyandırdığın için mükafat olarak geri alıyorum saraya. Yani bu çok ilginç bir şekilde bana şunu hatırlattı. Bu ruhani boyuttaki rüyaları yorumlamak için işte tarikatların zikir, rabıta, efendim uygulamalarıyla nefsi levvame, mülhime, mutmainne, raziye, merziye makamına gelen sanki öte aleme yaklaşan insanların yapacağı bir şey gibi geliyor bana bu. Peygamberler ve yüksek maneviyatlı insanlar diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Yani burada rüyaları bir işte fizyolojik ihtiyaçla ilişkili olan rüyalar ayrı bir kategori.
Tabii.
Burayla ilgili herkes yorum yapabilir ama dediğiniz gibi transpersonel rüyalara, metafizik içerikli rüyalara sıra geldiği zaman da o alanın uzmanlarının bu konuda konuşması gerekiyor. O insanı tanıması, bilmesi gerekiyor.
Tabii burada şimdi o rüyaları bitirdik. Bu bela ve musibetler niye geldi? Bunu da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah bir kulunu sevdiği zaman onun üzerine belalarını döker de döker. Ben şöyle anlıyorum hocam. Hani ne derler tabakçı sevdiği deriyi duvardan duvara vururmuş.
Evet.
Mesela siz diyelim ki yüksek bir makama ulaştınız. Bir yerde büyük bir mühendis oldunuz değil mi? Kaç imtihandan geçiyorsunuz?
Evet.
Ya ben imtihana girmeyeceğim derseniz buyurun kardeşim siz temizlik görevlisi olun. Hiçbir imtihanı yok. Yani bir süpürgeyi salladığınız sürece burada 100 sene kalın.
Evet.
Hiçbir sıkıntı yok. Ama hocam ben mühendis, baş mühendis. Sonra dedim ki arkadaş ben buranın direktörü olacağım. Müdür olacağım fabrikanın.
Yani sorumluluk arttıkça tabii getirdiği riskler de artıyor.
Şimdi biz hani dünya, dini konulardaki imtihanları anlayamıyoruz bazen. Allah'ım ben dindarım, niye benim başıma musibet geliyor? Ya arkadaş sen dünyevi bir makama talip olduğunda üniversiteye gideceğim diyorsun. Şimdi bizim çocuklar ya Allah'ın lisesine girecekler. Her hafta sonu hazırlık imtihanına giriyorlar.
Evet.
Lise 1'i kazanmak için yani hani bu var ya proje liseler.
Okulları, evet.
Ya daha bu hayatın başı çocuk da ortaokulu bitirecek. Liseye bu kadar imtihan. Lise bitecek. Üniversite hazırlık kursları. Kazandın kazanamadın. Tekrar üniversite. Üniversiteye gireceksiniz. Vizesi var, finali var. 4 sene, 5 sene. Hele dil öğreniyorsunuz, yabancı dil falan. Her hafta quiz yapıyorlar.
Ya hocam çekilecek hayat değil. Değil diyorsunuz ama en sonunda o arkadaş o imtihanı bitiriyor. Güzel bir iş buluyor kendisine.
Evet.
Ama bazı gençler ben imtihanı istemiyorum arkadaş, ben bu strese katlanamam diyenler de tabii rızık Allah'ın emrinde. Yani zenginlik, fakirlik onu söylemiyorum ama basit bir işte tek düze gidiyor insan. Ne dersiniz hocam?
Evet hocam, bizim köyde bir söz vardır. Büyük dağın büyük boranı olur. Yani fırtınası büyük olur. Küçükse küçük oluyor yani. Bir de birçok insan tasavvufun vurguladığı nokta orası. Stresi, kaygı senin sadece baş etmen gereken bir şey olarak görmüyor. Onu bir tekamül aracı olarak görüyor yani.
Aynen.
Ve Sufilerin hocam mesela bir duası var. Allah derdini artırsın diye. Peki en büyük dert ne? Büyük dert aşk mesela.
Eyvallah.
Şimdi diyelim ki aşık değilsen hocam o kadar da derdin yok yani.
Yani
Ama aşk varsa artık büyük dağsın, senin boranında büyük olacak yani. Artı böyle şey, bir insan yaşadığı sınavları geçmeden de yaşayabilir yani.
evet.
Ne yapar? Diyelim ki hocam insan dürtüsel davranıyordur. İçinden ne geliyorsa olduğu gibi yapıyor. Ama insan içinden negatif şeyler de gelir yani. Şimdi yapıyor bu insan. O insan aslında bir sınavdan geçmiyor mu? Geçiyor ama o sınavı geçip geçmemeyi dert etmiyor yani. Onu dert etmiyor.
Bir de hocam dünyevi konularla sınava biz kendimiz talip oluyoruz. Yani diyelim ki liseyi bitirdik. Üniversite gitme kardeşim. Hazırlık kursuna gidip üniversite imtihanına başvurup üniversite kazanıyoruz.
Evet.
Vizeler, sınavlar bitiyor. Hadi ben yüksek lisans yapacağım. Kendin başvuruyorsun. Yüksek lisans bitti, yeter artık de. Yok ben doktor yapacağım. Doktor olmaz, doçent olacağım.
Şimdi yani aslında bir tohum hocam. Mesela çınar ağacı hocam. Çok minnak bir tohumu var. 200 tanesini bir araya getirdiğimiz zaman 1 gram yapıyormuş hocam.
Of, o kadar küçük.
Ama o tohum hocam durmak bilmiyor işte. Devasa bir şeye dönüşüyor. Çınara dönüşüyor. Şimdi insanın içinde de çok büyük bir potansiyel var. Allah vergisi. Dolayısıyla o potansiyel kendine bir şey bulmalı. Bir yol bulmalı. Aksi halde şey olacak.
Hocam bu hadisi şöyle bağlayabiliriz isterseniz. Yani Allah sevdiği kuluna imtihan eder. Yani bu imtihan bir fırsattır.
Evet.
Hocam işimi kaybettim. Ya bir fırsat. İnşallah daha güzelini bulursun. Hocam evimi kaybettim. İnşallah Allah daha iyisini verir. Çalışırsın değil mi?
Evet.
Hayatta hocam bir hata yaptım. Şöyle bir hapse düştüm mesela. Hani Yusuf Aleyhisselam hapse düşmüş ya.
Evet.
Ya hapse düşmek hayatın sonu değil. Tevbe edersin. Yaptığın hatanı anlarsın. Çıktığında eğer bir insana zarar vermişsen kul hakkını ödersin. Daha güzel bir insan olabilirsin. Makamında yükselir. O yüzden yani bizim dinimizde başa gelen musibetler, Hristiyanlık ve Yahudilikte bir şey olarak geliyor. Musibet, ceza. Sen kötü insansın ki başına bu geldi.
Hatta delileri falan böyle suya bağlayıp eğer fareler yerse zaten bu adam kötüymüş diyorlar. İçine cin kaçmış, şeytan kaçmış.
Diye yakarak öldürüyorlar.
Hastalara yakarak ceza veriyorlar.
Evet.
Bizde ise acınıyor. Yani bu imtihanlara girmek, musibetlerden geçmek kötü bir şey değil. Bizde Türkçe'de şöyle bir şey de var ya, onu söyleyeyim. Ne yaptı bakalım da Allah bilir başına bu geldi. Ya illa bir adamın kötü olması gerekmiyor. Tamam, bazen kötülük yaptığımız için başımıza musibet geliyor.
Evet.
Bazen de imtihan olarak geliyor. Bu imtihanı fırsata çevirmek lazım değil mi? Ne dersiniz hocam?
Kesinlikle. Yani Allah insanları sınava tabi tutuyor. Kimilerinin tekamülü için, kimileri de haddini bildirmek için bir bela ve musibetle karşılaştırıyor yani.
Eyvallah.
Sonuçta insan hiç durmadan, tırnak içinde insana olacağım Allah dert vermezse insan kendisi zaten kendine dert üretir yani.
Dert arıyor değil mi? Çok doğru söylediniz.
Dolayısıyla hatta dertlerimizin büyük bir çoğunluğu da siz az önce dolaylı olarak söylediniz. Çoğunluğu bizim tırnak içinde yarattığımız dertlerdir. Çünkü Allah yaratmamış onları. Biz kendimiz uydurmuşuz yani.
Yani sağlık sıhhati yerinde bir insan olmadık bir şey istiyor Allah'tan. Halbuki olmadık şeye sahip olan da sağlık sıhhati yok.
Evet.
Allah'ım diyor sağlığımı sıhhatimi geri ver. Bütün diyor şu mülkümü istersen elimden al diyor. Hocam burada bitirelim isterseniz. Güzel bir sohbet oldu. İnşallah Allah bizi dert üreten değil, dert çözen, bela ve musibetler karşısında da dayanıklı olan insan eylesin. Ne dersiniz?
Kesinlikle hocam.
Bu duayı ben amin diyorum hocam. Bu duygularla inşallah haftaya görüşürüz.
İnşallah.
Erkam TV'mizin pek kıymetli izleyicileri, Erkam Radyomuzun pek kıymetli dinleyicileri, tasavvuf ve insan psikolojisinde bize verilen sürenin sonuna geldik. Bir sonraki hafta buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın efendim.